Merhaba arkadaşlar. Devre analizi bir, yani devre teorisi bir, soru çözümleri dört dersimize hoş geldiniz. on dördüncü soruda kalmıştık arkadaşlar. Şekilde verilen devrede I bir ve I iki kol akımlarını bulalım. Arkadaşlar I biri şu şekilde buluyoruz. I bir eşittir altı çarpı dört bölü iki artı dört arkadaşlar. Buradan da sonucu dört amper buluruz. I iki amperimiz ise arkadaşlar altı çarpı iki bölü iki artı dört arkadaşlar. I iki de bu şekilde bulunuyor arkadaşlar. altı çarpı iki bölü iki artı dört. Buradan I iki eşittir iki amper arkadaşlar. Mantığı anladınız mı? I biri istediği için arkadaşlar I bir kol akımı I bir eşittir altı çarpı kaynak akımı altı çarpı I iki, e, I ikinin üstünden geçen direnç arkadaşlar dört ohm'u pay kısmına yazıyoruz. Bölü paydaya da iki artı dört dirençleri yazıyoruz. E, I iki ise aynı şekilde altı çarpı kaynak akımı I bir, I bir akımının e, üstünden geçtiği direnci alıyoruz. Yani iki ohm. iki bölü pay kısmına iki yazıyoruz. Bölü iki artı dört eşittir I iki iki amper bulunur. Arkadaşlar on beşinci sorumuzdan devam ediyoruz. Şekilde verilen devrede A B terminallerinden görülen eşdeğer direnci bulunuz. Şimdi şu şekilde çözeceğiz arkadaşlar. Burası R bir arkadaşlar. Buraya R üç diyelim.
Buraya R iki diyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu şekilde R bir eşittir yetmiş çarpı yetmiş çarpı elli bölü yetmiş artı elli artı seksen. Buradan R bir direncimizin değeri on yedi nokta beş ohm bulunur. R ikiyi de aynı şekilde arkadaşlar yetmiş çarpı seksen, pardon arkadaşlar R üç olacak. Özür dilerim. yetmiş çarpı seksen bölü yetmiş artı elli artı seksen. Buradan R üç direncimiz yirmi sekiz ohm bulunur arkadaşlar. R iki eşittir elli çarpı seksen bölü yetmiş artı elli artı seksen. Bu da eşittir arkadaşlar. yirmi ohm bulunur. Bu şekilde arkadaşlar. Devremizi de şu şekilde çizelim arkadaşlar. A noktası, B noktası. R bir direncimizin değeri neydi arkadaşlar? on yedi nokta beş ohm. R üç direncimizin değeri yirmi sekiz ohm. R iki direncimizin değeri arkadaşlar yirmi ohm. Aynı şekilde kırk ohm, kırk ohm olduğu gibi.
Buradan arkadaşlar R A B R A B eşittir R eşitlerimiz on yedi nokta beş artı yirmi sekiz artı kırk paralel yirmi artı kırk arkadaşlar on yedi buçuk artı on yedi nokta beş altmış sekiz paralel altmış. Bu da eşittir arkadaşlar on yedi nokta beş artı otuz bir nokta sekiz yüz yetmiş beş eşittir arkadaşlar kırk dokuz nokta üç yüz yetmiş beş ohm bulunur. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz on beşinci soru ile hemen hemen aynı bu. Ne istiyor? Şekilde verilen devrede I bir akımını bulunuz. Az önce R A B ne bulmuştuk arkadaşlar? on beşinci soruda R A B eşittir kırk dokuz nokta üç yüz yetmiş beş ohm. Buna göre ana kol akımı arkadaşlar I A eşittir V bölü R A B. Voltajımız arkadaşlar gerilim seksen bölü R A B kırk dokuz nokta üç yüz yetmiş beş arkadaşlar. I A akımımız arkadaşlar bir nokta altmış iki amper bulunur. Ve arkadaşlar nasıl bir devre elde ederiz? Şu şekilde kısaca hemen çizeyim. Kaynak gerilimimiz seksen volt arkadaşlar.
I A eşittir bir nokta altmış iki amper. on yedi nokta beş bulmuştuk arkadaşlar bir önceki soruda. R bir, R üç yirmi sekiz, R iki ise yirmi bulmuştuk arkadaşlar hatırlarsanız. On, kırk, on, kırk, on. A noktası, C noktası ve B noktası diyelim. Buraya I akımı. Arkadaşlar şimdi son evresine geldik. I amperimiz soruda istenen, yani I bir akımı I eşittir arkadaşlar I A çarpı yirmi artı kırk bölü yirmi artı kırk artı yirmi sekiz artı kırk arkadaşlar. Bu da eşittir bir nokta altmış iki çarpı altmış bölü yüz yirmi sekiz. I amperimiz arkadaşlar sıfır virgül yedi yüz elli dokuz amper bulunur. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. on altıncı soruyu da bu şekilde bitirmiş olduk. Ee, diğer dersimizde on yedinci sorudan devam edeceğiz. Ee, bu şekilde arkadaşlar size, e, derslerinizde, sınavlarda yardımcı olabilmek için özellikle sorular üstünde gidiyorum. Ee, iş hayatınızda konular daha çok arkadaşlar iş hayatı bölümünde lazım oluyor. Yani bunu çözersek sınavlar konusunda, e, sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü, e, birçok, e, hoca, e, az soru çö-, çözüyor arkadaşlar. Bu nedenle verimli olmuyor. İstediği kadar ders anlatsın. Soru az çözdüğü için öğrenciler sınavda kötü yapıyor maalesef. Biz de elimizden geldiğince bu şekilde size yardım edeceğiz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi dersler dilerim arkadaşlar.